Çivril Belediyesi'nce organize edilen yirmi dördüncü Çivril Uluslararası Elma, Tarım ve Kültür Festivali başladı. Her günü etkinliklerle geçen festivale katılım da oldukça yoğun.
yirmi dördüncüsünü gerçekleştiriyoruz. İlki bin dokuz yüz doksan dört yılında gerçekleşen bir festival ve bu festivalin içerisinde Miryokefalon'la ilgili çalıştaylar, Çivril tarihiyle ilgili çalıştaylar defalarca yapıldı. Bugüne kadar festivallerimizin yapılmasında, bu çalıştayların yapılmasında emeği geçen bütün belediye başkanlarımıza, belediye çalışanlarımıza, meclis üyelerimize de sizlerin huzurunda teşekkür ediyorum. Vefat edenlere de Allah'tan rahmet diliyorum. Bu tür toplantılarda sunum yapıp da şu an hayatta olmayan hocalarımız da var. Onlara da Allah rahmet eylesin diyorum.
Etkinliğin ikinci gününde de birbirinden güzel yarışmalar yapıldı. Şeftali konulu yarışmalar izleyenlerden tam not aldı.
Şu an Çivril ilçesi Tuğlu Mahallesi'ndeyiz. E, Tuğlu, Bucak, Yalınlı, Sereserli, Ömerli, Haydan, Emirsar, Emircik, Balçıksar, Koçak, Işıklı e, bu mahallelerimiz, Karamanlı mahallelerimiz bizim meyveciliğin artık en yoğun yapıldığı e, mahalleler. Toprak e, verimli, alüvyon toprak, göl yakınımızda hemen. E, hemen e, doğumuzda da Akdağ, işte Ege'nin en yüksek dağı. Bu e, yıl boyu yağan karların o şifalı suları, Büyük Menderes Nehrimiz, kaynaklardan çıkan sular, güzel havamız ve toprağımızla buluşarak bu coğrafyada yıllardan beri tarımsal faaliyetler yürütülüyor. İnsanların binlerce yıldır yaşantıyı, yaşamayı tercih ettiği coğrafya, e, kıymetli topraklar. Şu an bir şeftali bahçesindeyiz. Yaklaşık elli degar. E, Çivril'de tabii bu şekilde kapama bahçelerin sayısı da çoğaldı. E, arazimiz de, arazi fiyatlarımız da emin olun e, Türkiye'nin birçok coğrafyasına göre uygun. Bu nedenle İstanbul'dan, Bursa'dan, e, ülkemizin değişik yerlerinden gelip burada arazi satın alıp büyük bahçeler oluşturuyorlar. Biz de yatırımcılar ama biz diyoruz ki e, çiftçilerimize kendi arazilerimizde kendimiz işleyelim, kendimiz üretelim.
Yatırımcılar da geliyor.
E, ama dışarıdan gelenlere de tabii kapımız açık. E, çünkü verimli ürünler, verimli şeftaliler ve en lezzetlisi olduğunu iddia ediyoruz. Yani Türkiye'nin en lezzetli şeftalisinin, elmasının, kirazının, nektarisinin yetiştiği bir coğrafya. E, rakım olarak sekiz yüz yirmi sekiz yüz elli arasında, bu ova sekiz yüz sekiz yüz elli arasında. E, bilim insanları da tabii bütün ziraatçiler de hemfikir bu noktada. E, gece ve gündüz arasındaki sıcaklık farkı nedeniyle meyvenin en lezzetli yetiştiği topraklar. Aynı zamanda göl, e, o göldeki buharlaşma, nem ve sabahları çiğ olarak meyvenin üzerine düşmesi, o görüntüyü ne, şeyde vermiş olması e, hakikaten çok e, burada hem Görsellik anlamında, aynı zamanda da aroma, tat anlamında da en lezzetli şeftalilerin, elmaların, kirazların, eriklerin yetiştiğini iddia ediyoruz. Narenciye dışında her şeyimiz yetişiyor.
Buranın toprak yapısı da farklı bildiğim kadarıyla, değil mi başkanım? Alüvyon bir toprak var burada.
Tabii kesinlikle toprağımız on numara diyeyim. on numara bir toprak yapımız var. Alüvyon yılların birikimiyle oluşmuş. İşte insanlar binlerce yıldır bu topraklarda bunun için yaşamış. Bunun için burada tarımsal faaliyetler yürütülmüş. Ecdadımız ta Osmanlı döneminde e, Çivril e, Sütlaç arasında, Dinar arasında otuz iki kilometrelik özel demiryolu hattı çekmiş yani. İşte bu toprakların, burada yetişen ürünlerin o dönemlerde de onların hatırına yapılmış bütün bu yatırımlar. Tabii biz de e, bunların devam etmesini istiyoruz. Üreticimizin.
Akşam ise vatandaş konserlerle coştu. Önce sahneye Zeynep Onat çıktı. Daha sonra sahneye çıkan Sefo ise hayranlarını coşturdu.
Kim bizimle birlikte? Kim bizimle birlikte? Kendinize kocaman bir alkış. Telefonlar havada, telefonlar havada, ışıklar havada.